Yarın koşulacak İzmir yarış programında tekrar sizlerle birlikteyiz. Ee, yarın İzmir'de e, sekiz koşulu bir program olacak. Tek altılımız var. Ee, üçüncü koşudan başlıyor, evet. Ee, yedili plase saat on beşte. Tahminlerime başlamadan hep, önce hepinize bol şanslar, başarılar diliyorum. Ee, kanalıma da abone ol-, olursanız, e, sevinirim arkadaşlar. Evet, yedili plase saat on beşte. İlk ayağı Maiden yarış. dört yaşlı Arapların bin üç yüz çimdeki. Evet, e, <clears throat> idman pistindeki, e, dereceleri çok beğendim ben. E, bir Demirdöğen temsilcisi, e, Kım orijinine daha yakın gibi görünse de ben, e, dört numaralı, e, Lupo'yu burada çok tutuyorum arkadaşlar. E, dileyen arkadaşlar, e, yedili plasede değerlendirebilirler. Evet, e, altılımız saat on beş otuzda, on beş otuzda başlayacak. Birinci ayağımız. Şart dört yarışta başlıyor. dört yukarı İngilizlerin bin üç yüz çimdeki. Evet, altılıyı, e, tekle başlıyoruz. Bugün İzmir'de, e, program içerisinde iki tane tekimiz olacak. Evet, e, ilk aya, e, altı numaralı Saatli'yi tek olarak veriyoruz arkadaşlar. Bu mesafede Nevzat Avcı idaresinde, e, tekimiz olacak. E, bu mesafenin zaten en iyi atı. Bence, e, çalışmaları da çok iyiydi. İdman pistte çok güzel çalışmaları vardı. E, ben tek olacağını düşünüyorum, e, Saet'ten. E, eğer, e, ikili için bir at, e, isterseniz, e, burada dokuz numaralı Hard Blood Ali Yıldız idaresinde ikili için değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, altılımızın ikinci ayağı saat on altıda bir handikap on beş dişi yarış. beş yukarı Arapların iki bin yüz kumdaki. Evet, burada dört tane atımız olacak. Ee, ilk sıradan vereceğim at, e, çok uygun bir kiloyu bulmuş olan uzun mesafeli kum yarışlarının başarılı ismi. E, dokuz numaralı Kuğu Güzel olacak arkadaşlar. Serkan Sercan Tırpan idaresinde, e, ilerlemiş yaşına rağmen, e, bence son yaşlar, yarışlarda çok istikrarlı. E, ilk, e, sıradan şans veriyorum dokuz numaralı Kuğu Güzel'ine. Evet, ikinci sıradan şans vereceğim at ise iki numaralı Kuşi arkadaşlar. Ee, bu Sinan Akşin idaresindeki Kuşi de, e, bu mesafenin en iyi derecesine sahip at. E, idman pistindeki onun da çalışmaları çok, e, iyiydi arkadaşlar. E, ikinci sıradan şans veriyorum. Üçüncü sıradan şans verdiğim at, e, beş numaralı Gülen Kızım. Bu Balıkhan temsilcisi de Ali Yıldız idaresinde çok şanslı olacaktır. E, bu mesafe ilk defa çıkıyor. E, ben son yarışlarında, e, biraz kıpırdadığını hissettim açıkçası ve sizlere üçüncü sıradan veriyorum. Ve dördüncü sıradan şans vereceğim at ise E, Alican, Ali, e, Atacan e, Cem Dağdeviren idaresindeki sekiz numaralı Orki arkadaşlar. E, kilosu dediğim gibi onun da çok uygun. E, bu mesafede geliri var, dikkat diyorum arkadaşlar. Evet, ikinci ayağa da dokuz, iki, beş ve sekiz olarak geçiyorum. İzmir'de e, beşinci koşu üçüncü ayak on altı otuzda bir satış iki koşusu ile devam edecek. dört yukarı İngilizlerin bin altı yüz kumdaki. Evet, ben burada e, her atın geliri olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Çünkü e, hakikaten koşu dereceleri de birbirine çok yakın. E, idman pistindeki çalışmaları da e, hemen hemen birbirine çok yakındı. E, burada bir sürpriz gelebileceğini de düşünüyorum ben. E, onun için e, üçüncü ayağı e, kapatıyorum arkadaşlar. E, burada size e, sıralamada ilk üç atı vereceğim arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar oynayabilirler. Yani ben e, altılı tahminlerinde pek e, işte iki at alt çizgi, üç at çizgi e, demeyi pek sevmiyorum. E, ben kendi e, burada tahminde sizlere hepsi diyorum. Fakat bir üç sıralaması e, isterseniz bir numaralı Dembe, e, sekiz numaralı Magic Apple e, ve iki numaralı Mühendisi ben e, ilk üçte tutuyorum arkadaşlar çalışmalarıyla ama e, burayı hepsi diyoruz. Evet, e, altılımızın dördüncü ayağı bir kısa vade dokuz yarış, üç yaş İngilizlerin iki bin kumdaki. Evet, son yarışında e, ıslak pistte e, Rock Solid e, üçüncü gelmişti. O koşuda e, ekürüsü e, Dragon Fire gelmişti arkadaşlar. Akın Sözen e, bu yarışta pek üzmedi Rock Solid'i. E, yani daha doğrusu at ıslakta çok fazla yürümedi diyebiliriz. E, bence atın herhangi bir arıza göstermemesi sebebiyle Akın Sözen fazla zorlamadığını düşünüyorum ben Rock Solid'in. Burada en şanslı at olacaktır. E, kısa vade dokuz yarışı olduğu da göz önüne bulundurulursa handikap puanında en yüksek at burada. E, fakat ben burada Rock Solid'e bir tane rakip vereceğim arkadaşlar. Tek atmayacağım. O da üç numaralı Baba Runner. Evet, çok beğendiğim bir at. E, bu mesafede de gelebilir arkadaşlar. İdman pistteki çalışmalar da benim çok hoşuma gitti. Bu atın çok sağlıklı görünüyordu. E, buranın sürprizini yapabilir. üç numaralı Baba Runner'da sizlere burada ikinci at olarak veriyorum. bir üç geçiyorum dördüncü aya. Evet, beşinci ayak yedinci koşu saat on yedi otuzda koşacak bir e, maiden yarışı yine. dört yaşlı Arapların bin üç yüz çimdeki. Evet, e, burada da bir tekimiz olacak arkadaşlar. E, Bekir Mert Mırık İdaresi'ndeki on numaralı Tercih Güzel'ini e, sizlere günün ikinci teki olarak veriyorum arkadaşlar. Bu Uçanoğlu temsilcisi e, idman pistindeki e, çok rahat görünümüyle benim çok hoşuma gitti. E, ben burada geleceğine çok e, inanıyorum. E, ve e, gelecektir de ve sizlere beşinci ayakta tek veriyorum on numaralı Tercih Güzel'ini. Evet, İzmir'de son ayak sekizinci koşu bir handikap on altı yarışta sona erecek. E, dört yukarı Arapların bin sekiz yüz çimde.
Evet, burada da ilk atım e, bu mesafenin e, çim yarışlarının etkili ismi bir numaralı Akarnecat arkadaşlar. E, ilerlemiş yaşına rağmen e, bence hala e, bence iyi durumda. Çalışmaları da çok iyi. E, Muhammed Mir Bilgin idaresinde bence bu kiloyla da olsa e, burada en şanslı isim olacaktır. E, ikinci sıradan şans verdiğim at e, on iki numaralı Baba Ozan arkadaşlar. Mertcan Çelik idaresindeki Baba Ozan da e, bu mesafe, uzun mesafe kum yarışlarını, çim yarışlarını çok seven bir safkan. Onun da son galoplarını çok beğendim. Ve üçüncü ve son sıradan şans verdiğim at ise beş numaralı Çipçilli arkadaşlar. E, Çipçilli de e, formu devam ediyor. İdman pistteki çalışmaları da çok iyi. E, Alaaddin Küründük idaresinde üçüncü sıradan şans verdiğim at. Ve İzmir'de de son ayağı bir on iki beş olarak geçiyoruz. Evet, İzmir'de yarış programı tahminlerim böyle arkadaşlar. E, hepinize tekrar bol şanslar diliyorum. E, her zaman ilk tuttuğunuz atlar sizlerin olsun. E, kanalıma da beğeni atmayı unutmayın lütfen. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.